Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Yukarıda verilen ayette anlatılmak istenen mesaj nedir? Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Peygamber Efendimizin özelliği vurgulanıyor burada. Hangi özelliği? Peygamberimiz de Allah'ın kendisine bildirdiklerini bilir. Gelecekle ilgili, gayble ilgili şeyleri bilmez. Peygamber melek de değildir. Bizler gibi insandır. Yüce kitabımız Kur'an bu ayetle Peygamberimizin insanüstü bir varlık olarak algılamanın yanlış olduğunu bizlere açıklamaktadır. Kısacası Peygamber Efendimiz bizler gibi insandır. Kısaca şunu yazabiliriz. Peygamberin, peygamberin insanüstü, insanüstü bir varlık olarak algılamanın, algılamanın yanlış olduğunu, yanlış olduğunu ve peygamberin, peygamberin bizler gibi, bizler gibi insan olduğunu anlatır bu ayet-i kerime. iki. Hatemül Enbiya ne demektir? Bu durum Hazreti Muhammed'in hangi yönünü ifade etmektedir? Yazınız. Hatemül Enbiya son peygamber demektir. Hazreti Muhammed'in peygamberlerin sonuncusu olduğunu ifade eder. Yazalım. Hatemül Nebin, Nebiyin diye de geçer bazı kaynaklarda. Hatemül Enbiya son peygamber demektir. Son peygamber demektir. Hazreti Muhammed'in Hazreti Muhammed'in sonuncusu olduğunu, yani peygamberlerin sonuncusu, peygamberlerin sonuncusu olduğunu ifade eder. Kur'an-ı Kerim'i bitirmek nedir? Hatim etmektir. Enbiya da peygamberin çoğuludur, peygamberler demektir. Yani peygamberlerin bitimi. Aklımızda oradan Kur'an bitirmekten de aklınızda gelebilir. Peygamberlerin bitimi, sonuncusu son peygamber Hazreti Muhammed'dir. üç. Hazreti Muhammed Kur'an'ı niçin açıklamıştır? Çünkü Kur'an'da bazı ayetler kolayca ve hemen anlaşılması mümkün değildir.
Kur'an pek çok ibadet ve yasak emirleri içerir. Bu kapsamlı konuların hepsi Kur'an'da açıklanmamıştır, ayrıntısı yoktur. Açıklama gerektiren konuları Hazreti Peygamber açıklamıştır. Örnek verelim. Namazın farz olduğu geçer ama namazın nasıl kılınacağı Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Peygamberimiz bu konularda da açıklama yaparak bizlere örnek olmuştur. Yazalım. Kur'an'da bazı ayetler, Kur'an'da bazı ayetler kolayca ve hemen anlaşılması mümkün değildir. Mümkün değildir. Bir örnek daha vereyim. Kur'an'da orta namazı kılın der Müslümanlar Allah-u Teala insanlara. Sahabeler peygamberimize sormuştur orta namaz derken neyi kastediyor Allah-u Teala diye. Peygamberimiz de orta namazın ikindi namazı olduğunu söylemiştir. Gördüğünüz gibi peygamberimiz açıklayarak Müslümanların hayatını kolaylaştırmıştır. Kur'an pek çok ibadet, Kur'an pek çok ibadet, emirleri, Allah'ın yani emirleri ve yasakları içerir. Ama bu emirlerin ayrıntısı Kur'an'da yer almaz. Örneğin namaz dedik. Kur'an'da yer almaz. Açıklama gerektiren konuları gerektiren konuları insanlar anlasın diye insanlar anlasın diye Peygamber açıklamıştır. Peygamber açıklamıştır. dört. Hazreti Peygamber'in alemlere rahmet olarak gönderilmesinin anlamı nedir? Açıklayınız. Çünkü Hazreti Muhammed tüm insanlığa ve varlıklara rahmet, sevgi ve merhamet getirmek için Allah tarafından gönderilmiştir. Ondan dolayı alemlere rahmet olarak gönderildiği geçer. Hazreti Muhammed'in tüm insanlığa ve varlıklara rahmet, sevgi ve merhamet getirmek üzere getirmek üzere gönderilmesi demektir. Gönderilmesidir.
beş. Peygamberimiz insanları hangi konularda uyarmıştır? Peygamber Efendimizin uyarmasına ne diyoruz? Nezir diyoruz. Müjdelemesine de beşir diyoruz. O hayatın her alanında günah, zulüm, kötü alışkanlıklar, haksızlık, şirk, yalan, hile, yalancı şahitlik, dedikodu, kibir, buna benzer kötülüklerden uzak durmak için insanları uyarmıştır. Çünkü böyle yapan insanlar sürekli bu kötü davranışlarından uzaklaşmazlarsa sonu cehennem olacaktır, azap olacaktır. Peygamberimizin uyarması, tekrarlıyorum, nezir, müjdelemesi de beşir. Yazalım, o hayatın her aşamasında, her aşamasında günah, zulüm, kötü alışkanlıklar, kötü alışkanlıklar, haksızlık, şirk, kul hakkı, kul hakkı, dedikodu, gıybet ve buna benzer kötülüklerden, kötülüklerden uzak durmaları konusunda konusunda insanları uyarmıştır. İnsanları uyarmıştır. altı. Resul ve Nebi kavramlarını açıklayınız. Resul kendisine yeni bir ilahi kitap verilen peygamberlere denir. Nebi ise kendisine yeni bir ilahi kitap verilmeyen, kendinden önceki peygamberin şeriatını devam ettiren, Allah'tan almış olduğu vahiyleri insanlara anlatan anlamına geliyor. Hemen Resul diyelim. Kendisine yeni bir ilahi kitap verilen peygamberlere denilir. Peygamberlere denir. Nebi kendisine, K küçük, kendisine ilahi kitap verilmeyip, ilahi kitap verilmeyip Allah'ın emirlerini, yasaklarını insanlara anlatan, yani tebliğ eden peygamberlere denir. Peygamberlere denir. Ya da kendinden önceki peygamberin şeriatını devam ettiren, onun ilahi kitabına bağlı olan peygamberlere denir. Her nebi Resul değildir ama her Resul bir nebidir. Nebi peygamber demektir çünkü. yedi. Kafirun suresi ve anlamında boş bırakılan yerleri doldurunuz. Önce besmelemizi yazalım. Bismillahir Bismillahirrahmanirrahim.
Kul ya eyyühel kafirun, eyyühel kafirun, la a'budu ma ta'budun, a'budu ma ta'budun ve la entüm abidune ma abud, abidune ma abud ve la ene abidum ma abettum, abidum ma abettum ve la entüm abidune ma abud leküm diniküm veliyedin. Leküm diniküm veliyedin. Anlamına geçelim. Rahman ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. De ki ey kafirler, ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Taptıklarınıza tapmam. Siz de benim tapacaklarıma, yani kulluk edeceklerime, siz de benim kulluk ettiğime, kulluk ettiğime, taptığıma kulluk edecek değilsiniz. Kulluk edecek, biraz boşlukları az bırakmışım. Kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin taptıklarınıza, taptıklarınıza, yani kulluk ettiklerinize tapacak değilim. Siz de, siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Benim dinim banadır. Kafirun suresi şirkle tevhidin bir arada bulunmayacağından bahseder. Kesinlikle şirkle tevhid yan yana olmaz. Bunun için inmiştir. sekiz. Din ve din anlayışı hakkında bilgi veriniz. Arasındaki farklar olacak. Verelim. Dinin önce din yazalım şuraya. Din. Dinin kaynağı nedir? Kaynağı, kaynağı Allah'tır. Allah'tır. Allah Celle Celaluhu'dur. Din anlayışının kaynağı nedir? Din anlayışı diyelim. Kaynağı insandır. İnsan yorumudur. Kaynağı insandır. Din zaman mekana göre değişmez. Kişiye göre değişmez. Zaman, mekan ve kişiye göre, kişiye göre değişmez.
bir, iki, bu da bir olsun. iki. Zaman, mekan ve kişiye göre değişebilir. Kişiye göre değişebilir. Dinde yanlış olmaz arkadaşlar. Dinde yanlış olmaz. Din anlayışında din anlayışında yanlış olabilir. Din herkes için geçerlidir. Herkes için bağlayıcıdır. Bağlayıcıdır. dört. Bağlayıcı değildir. Bağlayıcı değildir. dokuz. Din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebepleri nelerdir? Yazınız. Bir diyelim insani sebepler. Herkes aynı şeyi düşünmez. Aynı yere bakarlar ama aynı şeyi düşünmezler. İnsani sebepler. iki. Dini metinden kaynaklanan sebepler. Dini metinde, Kur'an-ı Kerim'de bazı kelimeler birden fazla anlama gelebiliyor. Dini metinden kaynaklanan sebepler. Kaynaklanan sebepler. üç. Sosyal sebepler. Sosyal sebepler. dört. Coğrafi sebepler. İnsanların yaşadığı yer onların yorum farklılıklarına sebep oluyor. beş. Kültürel sebepler. Kültürel sebepler. altı da siyasi sebepler. Sebepler. on. Fıkıh nedir? Fıkhi yorumları yazınız. Fıkıh, İslam'ın ibadetler, ticaret, evlilik, boşanma, aile hukuku gibi hükümlerini dayanaklarıyla birlikte ortaya koyan ilim dalına denir. Fıkıh, insanın sosyal hayattaki ne yapıp etmesiyle gerektirdiği şeyleri açıklar dini anlamda. Yazalım: İslam'ın ibadetler, ticaret, evlilik, aile hukuku, miras ve buna benzer hükümlerini hükümlerini dayanaklarıyla dayanaklarıyla ortaya koyan ortaya koyan ilim dalına denir. İlim dalına denir. Öğretmenlerinize, hocalarınıza soruyorsunuz ya, hocam bu namazı bozar mı, bu orucu bozar mı, şunu yaptım bu günah mıdır? Bu tip soruların cevabını ne verir? Fıkıh verir. Fıkhi yorumları yazalım. bir. Hanefilik. Hanefilik. iki. Malikilik.
üç. Şafilik, dört. Hanbelilik, beş de Caferilik. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.